All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know.
Sevgili dostlarım, kuşaklar indirime geldi ve ben bundan almazsam gam yerim. Kazancımız 56.22, yani çok ucuz. 485 epimiz var ve ben bunun hepsiyle çekeceğim. Hem size de güzel bir kuşak izletmiş olur, hem de daha zevkli bir içerik çıkmış olur sizin için de. Bakalım ne kadarımız kaldı? 147. Tamam, bir 5 tane daha alalım. Hop tamam, yani kaç tane aldık? 15 tane almış. Hadi gidelim kuşakları deneyelim dostlar. Belki oradan bir kar edebiliriz. Evet sevgili dostlarım. Hemen 15 tanecik çektiğimiz kuşakları burada hemen atalım. 1'de 0, 2'de 1, 3'te 2, 4'te 3, 5'te 3, 5'te 4, 6'da 5, 7'de 5, 8'de 5 çok güzel. Şimdi bu diğer kuşaklarımızı atalım. 1'de 1 çok güzel. 2'de 2 çok güzel. 3'te 3 gelir mi? Şaka gibi param yok. Ah, ciddi olamazsın. Abi bu şansı yakalamışken neyse dur, ben birazcık para bulup hemen geliyorum dostlarım. Evet sevgili dostlarım, geri geldik kombinasyon. Hadi bakalım. Umarım ki bunu da geçiririz ama ah tamam, deminki şansımızı yememişiz. Şimdi buradan aha geçti. Hepsi tekte geçti. Oluyor mu? Yok. Kaç gelmiş? 18. Aslında güzel. Çok güzel. 18 emiş. Burada da bir 10 emişimiz var. Niye biz bunu üste atmıyoruz dostlar? Kombinasyon atılıyordu diye yok atılmıyor değil mi? Doğru. Atılıyor mu? Yok atılmıyor. Evet. Ben şimdi birazcık daha hep ayarlayıp geliyorum hemen dostlarım. Birazcık daha kuşak alalım. Böyle bir fırsat bir daha elimize geçer mi bilmiyorum çünkü. Evet sevgili dostlarım. Kuşak basmaya devam. Hadi bakalım. 1'de 1, 2'de 2, 3'te 2, 4'te 3. Evet dostlarım. Güzel geçiyor sayılır. Ama yok, bu kötü oldu. Şimdi bu 5. Niye taşıyamıyorum? 5, 5. 1'de 1, 2'de 2 çok güzel. Burada 2 onluk oldu. 3 onluk oldu. Hemen şunu sallıyoruz dostlarım. 1'de 1. Bu yine burada tek kaldı. Neyse hemen şu kuşağımıza yerinden bir taktık. Parlıyor mu? Yok, parlamıyor. 13. Atılır mı? Atılır. Ben bir onlu daha çekmek istiyorum çünkü çok hoşuma gitti. Evet, indirimli ürünler. Evet dostlarım, hemen bir 5 daha yapıştırıyoruz şurada. <laughs> Bir tane daha çekebiliyorum. Bir tane daha çekebiliyorum. Ama bir dakika dostlarım, duruma göre çekeceğiz. Tabii ki de hemen öyle lambur lumbur atlamayacağız. Ha, bilgelik çektim yanlışlıkla. 1'de 1, 2'de 2. Şu da geçsin de gönlümde içimde kalmasın. 3'te çok güzel. Hemen sallıyoruz dostlarım. Pardon pardon, çok özür dilerim. Yeniden açacağız. Evet. 1'de 1. Başka beşlik kalmadı. Şu onlukları sallayalım. Güzel. Güzel geçirdik. Aha parlıyor. 19 geldi. Gayet güzel dostlarım. Tamamdır. 19 demiş bizi birazcık da olsa idare eder. Şimdi biz buna güzelce bir şey basarız. Bir 18'imiz var. Bir 13'ümüz, bir de 19'umuz var.
Aslında bunu üste atabiliriz ama şu anlık gerek yok. Ben birazcık gideyim pazara bakayım. Pazarlarda bunlar ne kadar? Yeniden duruma göre ben sizlere dönerim. Evet sevgili dostlarım. 3 vana koymuşlar 18 emiş olanı. Biz de 3 vana bunu koyarız. 13'lüyü de bunun üstüne at. Aslında 13'lüyü de satabiliriz. Onlar da 1 won civarı ediyor. Burada bir aynen burada bir arkadaş bir won'a koymuş. O zaman gidelim. Şu 13'lüyü de atalım. Belki nacizane güzel bir tane şey yakalayabiliriz. Çünkü şansımız gerçekten kuşakta yerinde hissediyorum. Çünkü totalde kaç tane? 2 tane, 3 tane mi ne yaktık? Gayet güzeldi. Evet sevgili dostlarım, ben şimdi bunu üste koyuyorduk herhalde asıl olanı. Bunu buraya koyuyorduk. Evet, 19-24 arası gelecek bize. Olmadı. Olmadı dilimle. 18 emişlikte atılmaz şimdi. Biz 19'umuzu giyelim. Parlıyor, misler gibi parlıyor hocam. Daha neyse. Aslında bir 5'li daha çeksek nasıl olur? 1 1 5 yapsak. Buradan da 5. 5 5 10 yapsak. Ama çok zor gibi duruyor ya. Ama neden olmasın? Denenir mi bilmiyorum. Bence denenir ya. Evet sevgili dostlarım. Atalım tekrardan. 1'de 1. Ah, 2'de 2 olmadı. 2'de 2 olması lazım. Aa, olmadı. Üzüldük. Üzüldük mü? Üzüldük. Şu beşlikleri de atalım üstü 10 olsun. Dedi ki Teo Vahtan amcamız. Çok fazla şansını zorlama. Şunları da atalım depoya. Elimize kuşak geçtikçe basarız. Şu anda 19 demiş. Bizim için kafidir o. Heh, ben de diyecektim ki bizim diğer kuşağımız nerede? Üstümüze takmışız da haberimiz yok. Evet sevgili dostlarım. Şurada bir tane 45 M'ye değişmelik bir tane bilezik koy. Bunu alacağız. Diğerlerine baktım. Hani bana şu anda yarayacak 15 şimşek. Ve bir yanında da bir 10 şeytan gibi ama piyasada şu anda yok. 20 şeytanlı vesaire var ama gördüğünüz gibi o da 15 ateşli. Bu hiçbir işimize yaramaz. <coughs> Çok özür diliyorum. Bu hiçbir işimize yaramaz. Burada var bir tane, bu da yaramaz. O yüzden ben bunu 45'e alacağım. Elimde 3 tane Efsun nesnesi var. Bunları sallayacağım. Umarım ki güzel bir şey elde edebiliriz. Elit bir şey bile elde etsek bizim için tamamen kar dostlarım açık. Hani direkt satarız. Elimizde birkaç tane parça, ay ışığı vesaire var. Onları satacağım. Çünkü yeni kuşağımızı yaptık. Buna bir tane şey emdirmem lazım. Yay emdirmem lazım. Çünkü hasarım birazcık yetersiz kalıyor. Evet sevgili dostlarım, 4 tane varmış Efsun Nesnem. Bence yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bismillah deyip ilkini sallıyorum. Ne geliyor? Ork, hayvan, ateş hepsi yarım yamalak. Bir tane daha sallıyorum dostlarım. 1.5K bak şunun efsunları tam gelse bile hiçbir işimize yaramıyor. Çünkü element yok. Bize element lazım dostlarım. Hadi bismillah dedik. Abi şunun elementleri full gelse. Köşeliyiz bu arada. Bir tane daha attım. 10 ateş, 10 rüzgar, 3 EP boş işimize yaramaz. Tamamdır. Bu bileziği de artık pazara atabiliriz. Çünkü Daha fazla Efsun çekemeyeceğim. Evet sevgili dostlarım. Elimizde olan altın balık sandıkları var. 10, 20, 30, 31 tane. Bunlardan ne bekliyoruz? Efsun arttırma. Hepsi bunların birer açım. Diğerlerini daha açmayacağım. Onları satabiliriz çünkü. Bismillah diyelim. Kutsama kuresine okeyiz. Kritiğe de okeyiz hocam. Efsun nesnesi çok güzel. Bu üste giden tecrübe yüzüğü, bu da gayet güzel. Yank verdi. Size ben şu bilgi kısmını açayım. Siz buradan takip edin dostum. İkinci Efsun nesnemiz çok güzel. Kritiğimiz güzel. Pardon, deliciymiş kritik. Bir tane daha kritik. Madalyon okey. Yumurtaya okey değiliz hocam ama açarız yine de. Delici isabet. Evet, burada bir üçlü varmış herhalde. Üçlüyü açtık. Topa. Yang. Delici. Hop. Karaya. Hız iksiri. Okey. Yeşil. Okey. Ya şu anda çıkan şeylere pek üzülmüyorum açıkçası. Hani zaten bunların hepsini kullanırım. Kara yağızlar neden lazım derseniz ETP çarları yapacağız. Onlar için lazım. Kutsama parşömeni. Okey. Hız iksiri. Ama Efsun hani birkaç tane daha çıkmasını bekliyorum açık. Örümcek yumurtası, liderin kitabı, delici, hop, kötü ruh kovma kağıdı. Totale bakarsak güzel ama bunlar herhalde bileziğe sallanmıyor diye biliyorum. Hani bu bağlı Efsun olduğu için. Ama bizim elimizdeki bilezik de zaten dört dörtlük bir bilezik değil. Sadece çift savunma, çift element ama tam element olmadığı zaman hiçbir işimize yaramıyor. O yüzden sallayacağım. Burada bana çok kızan olacağını ben düşünüyorum. Niye böyle bir şey yaptın diye, ama gerçekten çok sinir oldum. Efsunları telef ettiğimin de farkındayım. Şimdi bunu gideceğiz. Kaça mı atarız? 60'a mı 70'e mi atarız? Evet, şu yumurtaları da bakalım, açalım bunlar. Ne bunların zaten bir işimize yaramaz ama belki pet tipi 6 çıkar. Biri 4 çıktı. Bu ne? 2. Buna bakalım. Bu da 1 herhalde. Evet. Bir tane 4. Neyse, bunları Razador'umuza yedirelim. Razador'umuz da sanki çok şey gibi. Hop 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 hop. Gitti. Tamamdır dostlarım. Sevgili dostlarım, öyle bir şey yok. O kadar demirci yedi, parşömen yedi. En sonunda kutsama attım çünkü delirdim artık. 8 olması lazım. Sürgünde çok fazla hasar yiyorum. Kutsamayla 8'e geçti. Çok saçma bir şekilde, hatta video kaydını almıyordum. Bunu bilerek almadım. Zaten dedim yanacak ama bir baktım ki 8 oldu. Neyse, bize hayırlı olsun şimdiden. Bilmiyorum 9'a denenir mi? 125'ten 163'e 40 defans için belki denenebilir. Ama bunun için birazcık daha maddi durumumuzu yükseltmemiz lazım. Zaten burada da 8 veriyor. 2 beceri biliyorsunuz Metin 2'de şey önemli. Tam oranlar çok önemli. O yüzden bilmiyorum, belki daha ilerleyen vakitlerde deneriz ama bu şimdilik bence tamamdır ve okeydir. Çünkü eğer olmasaydı bu kalkanı kullanacaktık ve bu kalkandan her halükarda daha iyi bir kalkan. Tamam, defansı bundan 30 yüksek ama bunun şeytanı var, gücü var, bloklaması var. O yüzden şimdiden bize hayırlı olsun. Evet sevgili dostlarım, son hep kuponu vereceğimiz arkadaş da geldi. Evet, şu anda bir dakika Instagram'dan hemen onay alıp App kuponunu teslim edeceğim. Tamamdır. Instagram'dan onayı aldım. Hemen şeyini veriyorum. Tebrikler dostum. Güle güle kullanman dileğiyle. Evet, tebrikler dostum. Ben de katıldığına memnun oldum. İnşallah temennimiz. Eyvallah, çok sağ olasın dostum. Evet, sonunda teslim etmiş olduğumuza göre bu görev de burada bitmiştir. Hepinize merhabalar dostlar. Bizim gördüğünüz üzere kostümümüz bitmiş ve pazarlarda hiç kostüm yok. O yüzden bu şeyler gitmeden evet. Tamamdır dostlarım. Hangisinden çekeceğiz? Bundan çekeceğiz. Aynen. Kostüm çıkarmaya çalışıyoruz. Ben kırmızı inci, pembe fasulye, ben kırmızı, cin giysisi 15. Bakalım. Pazarlarda da kostüm yok. Eğer ki çıkartabilirsek bir kostüm de çıkarmayı deneyebiliriz birkaç tane daha. Çekelim bakalım. Bu ne? Bu çok çirkin bir kıyafet ya. Bayağı çirkin brocum bu, baksana. Evet. Bir de dostlarım geçen gün şu aklımızda kalan bileziği efsunlayalım. Çünkü benim bayağı bir aklımda kaldı. Ne geldi? Ateş 10, 3 EP absorbe boş. 6 şimşek, 6 rüzgar, 10 ölümsüz. Yine boş. Ne geldi? 20 hayvan, 6 ateş. Geç brocum geç. Ne geldi? Ateş 15 1K HP. Ateşçiler bu ara satılmıyor ama mecburen elimizde bunu tutacağız. Çünkü sonuçta efsun efsundur. Satılma şansı var. Bir de iki kat eşya var. Bunu 1,5 won 2 won'a gibi bir fiyata atarız pazara, satılır umarım. Evet dostlarım, şu yeni gelen kutudan çektim ama bu fazla bir karlı olduğunu zannetmiyorum ama yine de denemek. Yontulmuş ejder elmas. Zaten bunlardan hep yontulmuş veya şey çıkıyor. Bakalım bize neler çıkacak diyecektim ki çıkan çıktı her şeye. Ne kadar hızlı. Evet, buradan üste atma şansımız var mı? Yok. Ama devam edebilir miyiz diye düşünüyorum. Ben onun yerine direkt normal ETP çekmeyi daha karlı buluyorum. Şimdi bir 25-50 tane vesaire çekeyim çünkü birazcık para lazım. Ve parayı da en iyi nereden bulabiliriz? Bir tane daha bundan alabiliriz dostlar. Birazcık daha paramız var çünkü. Birazcık da çünkü simya denemek istiyorum. Artık simyayı hiç deneyemedim neredeyse. Bir de bundan 25 tane çeksem bence okeyizdir ya. Çekemedim ama herhalde ondan, değil mi? O çekmişim, tamamdır. Bakayım başka var mı? Yok. Hadi şunları bir açalım hepsini. Ondan sonra gidelim işlemeye. Bakalım ne çıkıyor. Bunlar zaten hepsi işlenmemiştir muhtemelen. Bir de şuradan yapıştırdık mı tamamdır. Bunları hemen gidelim bir üste vuralım. Evet dostlarım, bizim için önemli olan yer tabii ki de Yakut. Yakut'tan da hiç geçirmedi daha. Geçirmemekte bu kadar ısrarcı olması çok garip. Bunları attık. Ender'e geçti. Hemen buradan hiç durmadan attık. Ender'de patladık. Çok güzel. Mükemmelsin ya, yemin ediyorum mükemmel. Şuraya bakar mısın? Hepsini yakıyor. Adeta bir yakma makinesi yapmışlar buraya. Bunun enderi var mı? Var. Hemen enderden devam. Böyle antikaya geçiyoruz. Antikaya geç. Bir tane hiçbir şey alamadık.
Öyle mi şimdi? Evet, hiçbir şey alamadık. Çok güzel hocam. Yıkılıyoruz. Safir'e bak ne kadar safir verdi. Baba safiri hiç yakmadı. Bir tane yaktı. Abi safiri versen ne, vermesen. Tamam bana lazımsın da o kadar da lazım değilsin açıkçası. Evet buradan. Bari buradan ver. Abi yok, bu kadar şanssızlık imkansız. Tabi 10x'i geçirirsin brocum, geçir geçir. Yani ne kadar geçirebilirsin ki daha yani bize. Peki bizim geçen 10x'lerimiz ne oldu? Bug'a mı girdi? Ne oldu bizim geçen 10x'lerimiz? Allah Allah. Garip olaylar yaşıyoruz şu anda. Geçen 10x'lerimiz bug'a girdi herhalde. Evet sevgili dostlarım. Bir tane 2 efsun bilezik aldım. Elimde 3 arttırma var. Yani bir tane yakma hakkımız var. Bismillah dedik. Yandı. Yandı. Geçti. Saçma. Evet sevgili dostlarım, pazardaki 15 atış bileziğe efsun atayım dedim. 15 şimşek yakaladım. Bu benim için çok kafi bir efsun. Çünkü benim bileziğimde 10 şimşek olduğu için komutanlar da bayağı bir zorlanıyordu. Şimdi zorlanacağını zannetmiyorum. Umarım ki iyi yap. Evet sevgili dostlarım, kuşağımıza basacağımız yayı hallettik. 39 ortalama 5 bayılma. Birazcık bize pahalıya mal oldu ama aldım. Artısını kendim bastım oralarla sizlere sıkmamak için. Şimdi gidelim kuşağımıza güzelce bonusumuzu emdirelim. Muhtemelen 8 ortalama gibi bir ortalama alacağım diye. Ben geçeyim hemen orada size açayım. Evet dostlarım, şu anda ne diyorduk? Bonus emişi diyorduk. Evet diyorduk herhalde. Buraya koyuyorduk. Yayımızı da buraya koyduk. M ve yok et. Ya 7 veriyor. Çok düşük veriyor. Neden böyle veriyor? 39 ortalama emdiriyorum. Neyse problem değil. Hep şimdiden hayırlı uğurlu olsun dostum. Bastım, emdirdim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. 7 ortalama bizim için çok fark ettirecek. Çünkü kasılırken büyük bir faydası. Ondan sonra bir de bilezik yaptım. Zaten onu da göstermiştim. Şimdi ben şu anda komutanlara hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Bir de kostüm yaptım. 15 şimşekte onu da sizlere göstereyim. Şimdiden videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum.